Mayalı poğaçaya gelelim şimdi. Bakın mayalı poğaçanın şeklini görüyorsunuz. İstersen bir anlat nasıl yaptın, e, ne, ne de yaptın, böyle üçlü üçlü duruyor ya.
Cupcake kabında e, tek tek yuvarlıyorsun.
Vallahi ben
Üç tane top halinde. Sonra cupcake kablarının içerisinde üç e, yuvarlak hamuru koyuyorsun.
içine ne koydunuz?
Zeytin ezmesi.
Evet, poğaçaların tadına baktık. Güler'cim senden alacağım önce yorumu neden? Röportajında dedin ki eğer mayalı poğaça ekmek gibi olursa elimden dilimden çekeceği var dedim.
Aynen öyle.
Nasıl olmuş?
Olmamış.
Ekmek gibi mi olmuş?
E, aynı ekmek gibi olmuş.
Tamam. Ben de o zaman e, senin gününde bekliyorum. Daha iyisini yap.
Ya benim günümü burada şimdi konuşmaya gerek yok. Ben senin gününü konuşuyorum burada.
Ama öyle. İki saat içerisinde herkes yaşayacak bunu.
Tamam yaşayacağız ama şu an ben senin gününü konuşuyorum.
Benim en güzel iki saat içerisinde yapabileceğim en iyi şekilde yapmaya çalıştım size.
Benim günüm katmana gerek yok.
Olmamış diye bir şey yok. Güler Hanım'ın masadaki tavrı hoşuma gitmedi. Beğenmedim tarzındaki tavrı hoşuma gitmedi ama onu da göreceğiz onun gününde. İki saatte neler çıkarabilecek bir göreceğiz, bakacağız. Ona göre ben de ona masada beğenmedim Güler Hanım diyeceğim.
Ben sana farklı bir şey, tavır koymadım. Beğenmedim dedim sadece.
Peki ekmek gibi olmuş dedin sen.
Tamam.
Aynen öyle.
Duygu Hanımcığım siz nasıl buldunuz?
Vildancığım, e, bekleyen hamur e, yaptığın zaman poğaça yumuşacık olur. Hani o yüzden mayalıyoruz ama dediği gibi
Ben bir şey söylemek istiyorum.
Tabii buyur.
Güleser abla sabahtan belli bu şekilde yapıyor.
Poğaçayı ameliyat mı ettin Göleser abla?
Hayır şimdi benim fikrim ayrıdır, seninki ayrıdır. Hayır bak bana söz geldiyse konuşabilirim.
Evet.
Tabii tabii buyur.
Şimdi poğaçan olmuş, yalan söylemeyeyim ama yavan olmuş. Poğaça hamuru yumuşacık olur. Tamam mı? Kuru olmuş. Ya malzemesini eksik koydun, yağını eksik koydun.
Bir malzemeyi saysın istersen.
Say.
Toz maya, bir su bardağı ılık süt, iki yemek kaşığına
Ha, anladım. Tamam.
Dur dur tozmaya dedin, onda tamam, o otomatikman olay bitti zaten.
yakın.
Toz maya bir kere e, hamuru normal yaş maya gibi kabartmaz, tamam mı? Kurutur. E, hamuru yaptıktan sonra bir on yirmi dakika değil, bir on dakika beklet.
Evet.
on dakika sonra elinde ne şekil vereceksen ver. Tepsine diz, koy orada mayalansın. Hem kabarır.
Fırında da kabarır mı o kendiliğinden zaten?
Kabarıyor.
Tab- tabii ki.
Okey.
Aslında tepside de mayalandırılıyor bu ama
Kabarıyor.
İşte
ben direkt fırına atmak mecburiyetindeydim.
Peki Göleser abla, seni daha fazla yormayayım.
Yoksa çıkaramayacaktım poğaçayı.
Duygu Hanımcığım siz de Göleser abla gibi düşünüyor musunuz? Kuru mayadan dolayı mı bu böyle olmuş?
yok, maya de, maya değil.
Ne peki?
Mayadan değil. Kadir Bey zaten bunu sertleştiren e, kalıbın kenarı olmuş yani. Kalıba koyduğu için.
He sen kalıba bağlıyorsun, hamura değil.
Aynen öyle. Evet.
Unu da fazla.
Ya
Ondan da oluyor.
Peki ben de yorumumu yapmak istiyorum. Poğaçanın lezzeti güzel. Okey. Ben biraz daha sadece tuzunu eksik buldum. Ama lezzet olarak güzel. Yani ee, çok çok geçen hafta da bir poğaça ekmek gibi olmuştu. Bu çok bana ekmek gibi gelmedi. Belki kalıbından dolayı sana ekmek gelebilir.
Olabilir. Olabilir.
Ama sadece ben de kurumaya e, sevmiyorum. Yaşmaya. Bir de sen bunun yağını az koydun.
Tereyağı.
Ee, yağı az olduğu için bu hamur böyle şimdi mayalanıyor ya. O hamuru sen böyle çektin, o böyle hellim hellim kopması lazımdı. Yuvarladığında falan onun bir mayalı görüntüsü yoktu. Bir de fırın hazır sıcaktı ya, sen onu verseydin o biraz daha böyle kabarırdı. Yani bunu kuru mayaya bağlıyorum, içindeki yağsızlığa bağlıyorum, hamura bağlıyorum. Eline koluna sağlık diyorum.
Bir de kek kalıbına koyduğunuzda yağlamış mıydınız dışını?
Afiyet olsun. Hı hı.
Tabii tabii hepsini onu özellikle ben yağladım zaten, kabı bana yağlattı. Şimdi böreğin tadına bakıyoruz. Bakalım nasıl olmuş böreğimiz. Buyurun. Evet Göleser abla, böreğin tadına baktık. Sen hazır yufka olduğu için kolaya kaçtı demişsin.
Ben yalan söylemiyorum. Güzel yani. Eline sağlık.
Peki.
Beğendim.
Güler Hanımcığım siz nasıl buldunuz?
Afiyet bal olsun.
Elinize sağlık. Ben de beğendim. Sadece biraz tuzlu geldi.
Öyle mi?
Evet.
Peynirinden kaynaklı olabilir.
Olabilir. Biraz tuzlu geldi.
Afiyet olsun Güler Hanım. Ha?
Elinize sağlık. Güzel.
Afiyet olsun.
Peki Duygu Hanımcığım siz nasıl buldunuz böreği? Pişmişliği, tadı, peyniri.
altı pişmemiş, hamur gibi altı. E, çıtırlı tam çıtır olmamış. Hatta
Size mi öyle denk geldi bilmiyorum ama hani.
yok, hepsi öyle herhalde sanırım.
Vallahi Duygucuğum ne zaman konuşup ne zaman yorum yapacağım ben de merak ediyorum. İnşallah benim sıramda yorumlarını bekliyorum. Böyle çatır çatır cevap bekliyorum senden. Lütfen şu çeneni, ağzını, dilini çıkart konuşalım.
Hmm, peki Arzum Hanımcığım siz nasıl buldunuz?
Ben peyniri çok beğendim özellikle. Tuzlu çok severim çünkü.
Hı hı.
Çok hoşuma gitti.
Afiyet bal olsun, afiyet bal olsun.
Ellerinize sağlık. Hepsi için ayrı ayrı ellerinize sağlık.
Peki Duygu Hanımcığım siz menüye isim olarak baktınız.
Afiyet bal olsun.
Değişik isimler vardı. Peki sofraya baktığınızda yemek olarak evet ben bunu hiç yemedim ya da ben bunu hiç duymadım, görmedim dediğiniz bir şey var mı sofrada?
Evet, ben bu tavuk salatasını hiç yemedim.
Peki tadına bakalım o zaman.
Diğerlerini yedim.
Hadi bakalım tavuk salatanın. Bu tavuk salatası bu arada e, hani şinitsel var ya, bildiğimiz şinitsel. Şinitsel doğrandı, tencerede kavruldu. Üstüne biraz sıvı yağ, mısır.
Hazır şinitsel mi?
Ko evet hazır şinitsel. Paket şinitsel.
Hmm.
Niye?
Şinitseli kendi yapmadı yani.
Yok şinitselin artık yani <laughs> nasıl yapayım?
Yok ha. Kadının iki saati var.
Evet, salatanın tadına baktık şimdi size. Le Arzum Hanımcığım, nasıl olmuş salata?
Ben beğendim Kadir Bey. Güzel, hoşuma gitti.
Güzel, iceberg yakışmış içine.
Güzelmiş, beğendim.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Duygu Hanımcığım, siz nasıl buldunuz?
Aynen. Salatalık çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Güler'cim nasıl olmuş salata? İlk defa yedin galiba.
Evet, ben de çok beğendim. Evet, ilk defa yedim. Ellerinize sağlık. Göbek salata yakışmış içine.
Afiyet olsun. Evet, <laughs> göbek salata.
Bildi. <laughs> Evet, göbek salata yakışmış.
<laughs> Tırnak işareti.
Evet.
Evet, Güleser abla hazırlanıyor. Kolları sıvadı. Evet, buyur Güleser ablacığım, hazırsın.
Evet, gerçekten samimiyetten söylüyorum. Ben de benim çok merak ettiğim ismini yabancı, bize yabancı olan bir isim olduğu için.
Afiyet olsun. Aslında göbek salata yani hani göbek marul.
Ya şu göbek salata deme, içinde göbek ne şeyi var, garnitür var, işte e, mısır var.
Aha. Garnitür yok. Mısır, kornişon turşu, marul, tavuk, arpa şehriye.
Ha, tamam.
Beş çeşit var.
Tamam ama e, bizim şeyimiz yani yabancıya girmesin isimler.
Evet. Doğru, haklısın.
Ha.
Yani hani e, ben ama şimdi ben o isimleri koymasam böyle bu kadar konuşur muyduk?
Yok, eline sağlık, beğendim bunu.
Direkt tavuk salatası yazsaydı siz derdiniz ki sade bir tavuk salatası, şatafatı yok.
Evet. En azından patates püresinde salatayı e, birkaçınız e, ilk defa denemiş oldunuz. İlerleyen günlerde illaki denersiniz. Hani daha belki üstüne bir şeyler katarsınız, farklı bir şey oluşturursunuz.
Yok, denemeyeceğim, denemeyeceğim.
Güleser abla, ama sen şimdi senin damak tadına farklı şeyler bunlar. Sen şimdi tamamen yöresel e, bir damak tadın var senin.
Güleser abla onunla uğraşmaz. Şimdi cebinden içli köftesini çıkartacak o bir anda.
Yok. Yok, o benim damağıma uymadı.
O zaman biz Güleser abladan içli köfte bekliyoruz.
Belki yaparım, belki ama o benim bileceğim bir iştir
Artık tabii ki.
O şimdi menüsünü ortaya atmıyor
yani.
Ama çok merak ediyorum
birden. Sürprizlerin kadını
Yani.
yani.
Güleser.
Merak ediyorum, hani konuştu ya, o yüzden çok merak ediyorum Hatay.
Yani bilemem yani.
Peki şimdi sıra neye geldi? Tatlılara geldi.
Belki de bir su ikram edeceğim size.
Evet.
Yani.
Yok, sen bu kadar yorumdan sonra ona, onu yapmazsın.
Yok, bence de.
Peki tatlılarımız gelsin.
Bilemiyorum.
O arada ikramlıklardan almak isteyenler varsa lütfen alsınlar.
Vildan Hanım'ın sürekli çay saatinde bahaneleri bitmedi. Hepsinin bunların arkasına sığındı. Yapamadı Vildan.
Vildan Hanım resmen birlik olmuş size saldırıyor rakipleriniz. Ama özellikle Güler Hanım'ın tavrı çok enteresan değil mi?
Yani öyle bir e, kafadayım ki şu anda. Bir lafına aa ne tatlı kız diyorum. Bir lafına aa niye bu böyle şimdi dedi bana diyorum. Yani e, Arzum ablaya bakıyorum, çok güzel, çok tatlı kadın. E, hanım hanım güzel konuşuyor. Bir bakıyorum hani e, sert çıkabiliyor. Şu anda aradayım yani, hiçbir şey diyemiyorum.
Peki ya Güler Hanım'ın çat diye olmamış demesi?
Olmamış, beğenmedim tarzı hani bana göre değil. O onun tarzı olabilir ama bana göre değil.